Sizin bir belediye başkanından beklentileriniz nelerdir?
Ben çalışmıyorum, ev hanımıyım ve aile bütçeme katkıda bulunmak istiyorum. Başkanımızın bu konuda projeleri var mı?
Belediyecilik anlayışımızda kadınlar daima ön planda olacaklar. Kadın gelişim merkezleri bu anlamda yapacağımız projelerin en önemlisi olacak. Bu merkezler tüm kadınlara hizmet etmek üzere yapılacaktır. Ev hanımlarımıza ailelerine ve hayata katkı sağlayabilmeleri için meslek edindirme kursları, seminerler, konferanslar düzenlenecek ve el becerilerini geliştirecek imkanlar sunulacaktır. Bunun yanında çalışan hanımlar hafta sonlarını değerlendirecek faaliyetler yapabilecekler, spor yapacaklar, kapalı havuzda yüzme öğrenecekler. Hanımlar bunlarla meşgulken çocukları da güvenli bir ortamda yaşıtlarıyla oyunlar oynayıp eğlenecekler.
Kayseri'nin geleceği için 30 Mart'ta AK Parti'ye evet deyin, beraber yürüyelim, birlikte büyüyelim.